Arkadaşlar merhaba. Sizlerle bugün rehberlik denemesi çözeceğim. Başlıyorum. 1. Aşağıdaki hizmetlerden hangisi öğrenci kişilik hizmetlerinden biri değildir? Şimdi baktığımızda öğrenci kişilik hizmetleri, yani bir yukarıda okuyalım. Çağdaş eğitim ve gündemimize giren öğrenci kişilik hizmetlerinin temel amacı öğrencinin zihinsel, duygusal, sosyal ve fiziksel yönden bütün olarak sağlıklı bir şekilde gelişmesine olanak sağlayacak eğitim ortamını yaratmaktır. Şimdi baktığımızda zaten sağlık hizmetlerini alırız. Sosyal de demiş. Rehberlik hizmetleri zihinsel ve duygusal, evet. Özel eğitim ve yetiştirme hizmetleri, evet, bunu da alırız. Ama öğretim hizmetlerini almayı, bu zaten gelenekselde de olan bir sistem. Ama öğrenci kişilik hizmetleri arasında değildir. Öğretim hizmeti var. Ama öğrenci kişilik hizmetleri arasında değil. Gelelim ikinci soruya. Şimdi aşağıdakilerden hangisi rehberlik tanımlarında vurgulanan ortak özelliklerinden biri değildir? Şimdi rehberlik yol gösterme işidir. Sadece yollar gösterir arkadaşlar. Yol değil. Bunu alıyorum. Rehberlik ekip çalışması gerektirir. Evet, ekip çalışması gerektirir. Rehberlik öğrencinin gelişim uyumunu sağlamaya yöneliktir. Evet. Rehberlik bir süreçtir. Rehberlik profesyonel kişiler tarafından yapılır. Cevabım A arkadaşlar. Geldim üçüncü soruya. Şimdi bu hizmetin içeriği düşünüldüğünde oryantasyonun rehberliğin hangi işlevi ile daha ilgili olduğu söylenebilir. Şimdi oryantasyon hizmeti, oryantasyon deyince direkt uyum sağlayıcılık gelecek aklımıza arkadaşlar. Oryantasyon hizmeti okula yeni başlayan öğrencilere bir program hazırlayarak okulun birimlerinin gezdirilmesi, okulda çalışan personelin, öğretmenlerin ve yöneticilerin tanıtılması, ders geçme, sınavlar ve devam devamsızlıkla ilgili kuralların açıklanması şeklinde tanımlanabilir. Zaten uyum sağlayıcı. Yöneltici mesela kişiye birey tanıma hizmeti şeklinde bir testler uygulanır. Ona göre kişi neye yöneltilecek? İşte mesela bir eğitim kurumuna mı? Bir sosyal bir etkinliğe mi? Normal eğitsel bir kola mı? Ona göre yönelticilik yapılır. Geliştirici kişinin işte yaş ve grubuna göre yine geliştirici özellikleri taşıyan bir işlevdir. Ayarlayıcı programlara yöneliktir. Tamamlayıcı ise yöneticilere ve öğretmenlere yöneliktir. Yani cevabımız B arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya. Şimdi Yukarıdaki parçadan hareketle uzmanın aile ve öğretmen arasında ortak bir anlayış oluşturması için aşağıdaki hizmetlerden hangisini öncelikle sunması gerekir? Şimdi okula yeni başlayan Burak Yağız'ın anne ve babası, bu iki isim Burak Yağız. Anne babasının kaygı düzeyi çok yüksektir. Bu sebeple çocuklarına aşırı koruyucu davranmaktadır. Bu süreçte de bu durum öğretmen ve aile arasında çatışmaya sebep olmaktadır. Şimdi bunlara aileye verileceği için müşavirlik, yani konsültasyon. Müşavir, diğer adı müşavirlik. Yani aileye sunulan bir rehberlik, bir hizmettir. Şimdi ayarlayıcı rehberlik az önce de bahsettik. Ayarlayıcı programlar, plan programları uygulanmalıdır. Oryantasyon, uyum sağlanması için, kişisel sosyal, kişinin kişisel özelliklerini düzenleyebilmek için, eğitsel rehberlik, sınav kaygısı vesaire gibi konularda kişiye yardım edilir. Yani cevabımız C arkadaşlar. Geldik 5. soruya. Baktığımızda çağdaş bu süreç düşünüldüğünde meslekleri keşif ve araştırma evresi hangi öğretim kademesinde kapsar? Şimdi çağdaş mesleki anlayış meslek seçimi süreç olarak değerlendirmektedir. Şimdi bak baktığımızda okul öncesi ve ilkokul, bak bu kısım uyanış. Yani farkına varıyor. Uyanış, farkında olma. Ortaokul, evet, ortaokul keşfetme. Orta öğretim karar verme. 12-15 yaş. Yüksek öğretimde artık hani belli bir mesleğinin olması diyebiliriz. Geldik 6. soruya. Şimdi ilgi kavramının ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi bireyin yaşantı ve deneyimlerine bağlı olarak değişebilir tabii. Ergenlikten sonra daha kararlı ve tutarlı olur, evet. Doyumun hazzın yordayıcısıdır. Çevre koşullarına göre ortaya çıkabilen özelliktir. Evet. Şimdi öğrencilerin yönlendirmesi dikkate alınmamalıdır. Hayır, alınmalıdır. İlgi ve yetenek öncelikle dikkate alınması gereken unsurlardır. Daha sonra değer vesaire diğer konular dikkate alınır meslek seçiminde. Öğrencilerin yönlendirmesinde. Her türlü yönlendirmede ilgi ve yetenek vardır. Geldik 7. soruya. Pardon arkadaşlar.
Şimdi yukarıdaki durumları tespit için uzmanın hangi bireyi tanıma tekniği kullanması daha uygundur? Şimdi bireyin doğuştan getirdiği güçleri ortaya çıkarmak, bireyin hangi alanda başarılı olabileceğini yordamak, yöneltme aşamasında geleceğe ilişkin tahminde bulunmak. Şimdi arkadaşlar öncelikle bireyin hangi alanda başarı diyorsa başarı testi değil bu. Bu yetenek testi, yani yeteneğine bakılacak. Ona göre hangi alanda hangi alana geçmesi gerektiğini, şu geleceğe ilişkin tahminde bulunmak. Önce yeteneğe bakılır, sonra ilgiye bakılır, ondan sonra diğer. Mesela bir kişi bir derste başarılıdır, ailesinin zoruyla başarılıdır. Mesela dıştan denetimle başarılıdır ama bir çocuğun yeteneği başka. Mesela futbola yeteneği vardır, müziğe yeteneği vardır ama dansa yeteneği vardır ama ailesi tarafından bir ön yargıda bulunulduğu için o yöne çok yönelmemiştir. Mesela matematiği çok iyidir gibi gibi diyebiliriz. Geldik 8. soruya arkadaşlar. Şimdi sosyometri tekniğinin uygulama aşamaları düşünüldüğünde aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sosyometri bir grubun üyeleri arasında etkileşim örüntüsünü saptamak amacıyla kullanılan bir tekniktir. Küçük gruplarda grup üyeleri aralarındaki duygusal yakınlaşma ve uzaklaşma derecesini belirlemeye yarayan bir araştırma tekniğidir. Amaç küçük grupların iç yapısı hakkında bilgi toplamaktır. Şimdi grup üyelerinin birbirini iyi tanıması tabii ki gerekir. Kalabalık sınıflarda uygulamaya öncelik verilmelidir. Yani bunu kalabalık grup demiyor. Uygulandığı zaman diliminde geçerlidir tabii ki. Gizliliğe dikkat edilmelidir. Sonuçlar başka amaçlara genellenemez. Evet, tek bir amacı vardır. O anki durumdur. B. Geldik 9. soruya. Şimdi ülkemizde uygulanmakta olan kapsamlı gelişimsel modelin özellikleri düşünüldüğünde aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kapsamlı. Şimdi uzman odaklıdır diyemeyiz. Buraya alıyorum soru işareti. Çünkü öğretimle kaynaştırılmıştır. Gelişimsel ve kolaylaştırıcıdır, evet. Sadece eğitim kurumlarına karşımıza çıkar. Evet. KPDR dediğinde kapsamlı gelişimsel model, evet. Amaç yönelimlidir. Tüm öğrencilere yöneliktir. Cevabımız arkadaşlar uzman odaklı değildir. Çünkü bir rehberlik öğretimini, bir rehberlik konusunu mesela sınıf öğretmeni de sunabilir. Yani cevabımız A arkadaşlar. Geldik 10. soruya.
Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri yöneltmeliği düşünüldüğünde okullarda oluşturulan Okul PDR Hizmetleri Komisyonu'nun sürekli üyesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sürekli üyesi müdür yardımcısı değil. Rehberlik ve psikolojik danışma servisi psikolojik danışmanları, evet. Sınıf rehber öğretmenlerinde her sınıf seviyesinde seçilecek en az birer temsilci yok. Hani her zaman değil, sürekli üyesi değil. Disiplin kurulundan bir temsilci, evet. Okul Aile Birliği ve Okul Koruma Derneği'nden birer temsilci değil. Cevabımız B. Evet. Geldik 11. soruya. Şimdi bu ilkeler düşünüldüğünde aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Türk milli eğitimini düzenleyen genel amaçlar doğrultusunda özel eğitimle ilgili temel ilkeler bulunmaktadır. Şimdi özel eğitim gerektiren tüm bireyler ilgi, istek, gereklilik ve yetenekleri doğrultusunda ve ölçüsünde özel eğitim hizmetlerine yararlandırılır. Evet. Özel eğitim gerektiren bireylerin eğitimini erken yaşta, evet, 1,5-2 yaşında hatta. Özel eğitim hizmetleri özel eğitim gerektiren bireyleri sosyal ve fiziksel çevrelerinden mümkün olduğu kadar ayırmadan planlanır ve yürütülür. Evet, ayırmadan yürütülmesi öngörülür. Özel eğitim gerektiren bireylerin eğitim performansları dikkate alınarak amaç, içerik ve öğretim süreçlerinde uyarlamalar yapılarak yetersizliği olmayan akranlarıyla birlikte eğitilmelerine öncelik verilir. Özel eğitim gerektiren bireylerin bazıları için bireyselleştirilmiş eğitim planı geliştirilir ve uygulanır. Şimdi amaç beraber olmasını sağlamak, akranlarıyla beraber olmasını sağlamak, izole etmemek amaç zaten. Arkadaşlar 11 soruluk rehberlik branş denemesi bu kadar. Umarım yararlı olur. İyi günler dilerim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Eğer yararlı buluyorsanız abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Çünkü ben ona göre böyle denemeler çözüyorum. Sizin isteğinize göre. Tekrar teşekkür ederim.